Doğru Yol Partisi grubu adına Şanlıurfa Milletvekili Sayın Mehmet Yalçınkaya. Buyurun Sayın Yalçınkaya. Süreniz beş dakika efendim.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Tarım İşletmeleri Genel Müdürlüğü adına tescil edilecek taşınmaz mallar hakkında kanun değişikliğiyle ilgili e, grubum adına söz almış bulunuyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Şimdi tarım işletmeleri Türkiye'de tabii Cumhuriyet tarihimizde çok önemli görevler ifa etmiş ve Türk tarımına büyük hizmetler etmiş önder kuruluşlarımızdır. Bu işletmelerin tamamını düşündüğünüz zaman yarısına yakın alan bazında ifade ediyorum. Yarısına yakın alan olan Ceylanpınar Tarım İşletmeleri çok önemli bir yere sahiptir. Ve burada Cumhuriyet tarihinin de en büyük projesi, GAP projesi dediğimiz projenin de kalbidir. Şimdi bugüne kadar Tarım Bakanlığı'nın tarım işletmeleriyle ortaya koyduğu politika doğrudur ve her zaman bu doğrunun yanında olmaya devam edeceğiz. Ancak bugün ortaya konan strateji ve uygulamalar maalesef yavaş yürümektedir. Bizim buradaki bütün bakanlığımızdan, hükümetimizden, devletimizden istediğimiz şey bu projeye paralel olarak özellikle Ceylanpınar tarım işletmelerinin yeniden ele alınması, yeniden burada bir program uygulanmasıdır. Şimdi Ceylanpınar'da en önemli husus, bugün orada bir milyon yüz bin dönüm dekar arazi mevcuttur ve çok kıymetli bir arazidir. Burada yapılması gereken şey altı yüz bin dönüm arazi, altı yüz bin dönüm, altı yüz bin dekar arazinin sulu tarıma açılma imkanı vardır. Burada yeraltı sularının jeolojik etütleri yapılmış ve burada ciddi manada yeraltı suyu mevcuttur. Geçmişte Urfa'da, Harran'da, Akçakale'de üç yüz bin dekar bir alanı yeraltı sulamalarıyla sulama imkanımız olmuştur. Bugün Ceylanpınar Tarım İşletmesi son iki yıldaki zararı, kuru ziraatten dolayı zararı kırk trilyon civarındadır. Bu zararın önlenmesi için mutlaka bu dediğimiz alanın sulu ziraate açılması gerekmektedir. Burayı sulu ziraate açtığımız zaman Ceylanpınar inanıyorum ki çok önemli bir merkez olacaktır. Yanı başında Suriye, öbür tarafında Irak ve çok büyük bir pazar, çok büyük bir potansiyel. Aynı zamanda bugün Sayın Derviş'in de aradığı kaynak Ceylanpınar'da yatmaktadır. Bunun nazarı dikkate alınıp burada süratle ortaya ciddi manada bir proje, bir çalışma koymak zorundayız.
Yalnız e, bakanlığımızdan özellikle bu ortaya koyduğu işletmelerin özel sektöre açılması fikri doğrudur. Ancak Ceylanpınar jeolojik itibariyle, coğrafi itibariyle, tarihi itibariyle e, çok ciddi ve hassas olarak bir projenin uygulanması gerekmektedir. Burada mülkiyetin kesinlikle özel sektöre verilmemesi gerekir. Buradaki işletmenin çok ayrı bir statüde değerlendirilmesi gerekir. Çünkü önümüzdeki yüzyıl içerisinde bu bölgenin önemi gittikçe artmaktadır. Bugün Telekom'da devletin yaşadığı endişeler Ceylanpınar için de geçerlidir ve Sayın Bakan'ın da bu noktada çok hassas davrandığını biliyorum ve davranacağına inanıyorum. Şimdi Güneydoğu'da bir hafta sonra hasat var. Yani arpa hasadına başlıyor, buğday hasadına başlıyor. Ama bugüne kadar Tarım Bakanlığı ve hükümetimiz maalesef fiyatları açıklayamamıştır. Gübre fiyatları yüzde üç yüz, ilaç fiyatları yüzde iki yüz ve bütün girdi fiyatları aşağı yukarı yüzde iki yüz artmasına rağmen bütün buğday çiftçisi, arpa çiftçisi ve tahıl çiftçisi bugün hükümetin çok önemli kararını dikkatle ve ümitle beklemektedir. Burada ilan edilecek taban fiyatının çiftçiyi kurtaracak ve çiftçiyi bugünkü sıkıntıdan mutlaka feraha kavuşturacak bir taban fiyatı politikası uygulanmalıdır. Türkiye bugünkü sıkıntıdan, bugünkü darboğazdan, bugünkü çıkmaz sokaktan çıkmasının tek yolu üretim yapmaktır. Üretim yapmanın yolu da üreticiyi desteklemektir. Bunu mazotuyla, gübresiyle, ilacıyla ve bütün fiyatlarıyla bunu e, ayakta tuttuğumuz zaman çiftçinin üretime devam etmesi, ihracatın artması ve döviz girdisinin girmesiyle beraber Türkiye inanıyorum ki bu badireyi atlatacaktır. Geçmişte de buna benzer sıkıntılar yaşamıştır ama kendimize güvenerek, kendimiz üreterek, çiftçimizi destekleyerek
Buyurun. Bir dakika içinde toparlayınız. Buyurun.
bu, bu çıkmaz, bu çıkmazı aşacağımıza inanıyorum. <clears throat> Sayın Bakanımdan özellikle biraz önce ifade ettiler. Esnafa tanınan kredi kolaylığı, kredi kolaylığındaki faizlerin düşürülmesi hususunda çiftçilerin de aynı şekilde yararlandırılması ve bunu bir an önce açıklanması, Bakanlar Kurulu'nun kararı gerekiyorsa bir an önce alınıp çiftçiye ilan edilmesi. Bugün çiftçi maalesef e, hacizle, icrayla karşı karşıyadır. Ödeme ve ödememe arasında maalesef perişan durumdadır. Bu sebeple yapılacak bu iyiliğin, icraatın ve e, çiftçiyle ilgili bütün iyi olan şeylerin bir an önce yapılıp ilan edilmesi gerekir. Aksi takdirde çiftçi çok zor duruma girmiş bulunmaktadır. Son olarak Ceylanpınar işletmesiyle ilgili Elimde çok önemli bir doküman var. Sayın Bakanım da biliyor bunu. Ceylanpınar işletmesi yirmi beş yerden delinmiş durumdadır. Burada beş yüz aile ve dört bine yakın nüfus çeşitli yerlerde TİGEM arazisini işgal etmiş durumdadır. Bu hem üretimi aksatmakta hem de işletmenin bütünlüğünü boz.
Teşekkür ederiz Sayın Yalçınkaya.